Selamlar sevgili dostlar. Egzozu, Opti ve komutan görüşüyle
All right, chaps. We want to do it, let's do it right.
Endtime klanından VAG3TA kardeşim Murat E B R'si ile güzel bir maç çıkartmış. dokuz ve on seviye tankların olduğu ve dağ geçidi haritasında ben de size izleteyim istedim.
Now that's how you bloody do it.
Orada kendi kendine saçmalayan bir E B R'yi görünce dört yüz on bir hasarını veriyor. E B R'yi zaten çok anlatmaya gerek var mı bilmiyorum arkadaşlar. Tekerlekli şeytan hem klan savaşlarının hem random savaşların vazgeçilmezi oldu.
Locked and loaded. Just say the word. They've been done in. He just vanished.
Buraya light'ların olduğu yere doğru
Radio ops down.
kendini atıyor.
Can't shout far. Solid blow.
Önünde bir tane V Z yüz otuz iki A ve Behçet yirmi beş A P var.
Now that's how you bloody do it. And that's all she wrote, boys.
V Z yüz otuz iki A'yı da garaja göndermeyi başarıyor. Bu arada Leopard bir de Murat kardeşimin plat arkadaşı. Bu taraftan bir Patton yaklaşıyor gibi.
They'll jingle their bells.
üç yüz otuz sekiz hasarını veriyor ve palet bıraktığı için Patton hasar yemeye devam ediyor.
Thought they could cross me? No chance.
Şansına iki atışta tekerinde kaldı bu arada. Delemediler. E B R oyundan istifasını sunmuş.
They'll jingle their bells.
Arka tarafta yatmayı tercih ediyor derken tekrar lan son bir
Solid blow.
mesai yapayım diyerek canlandı ama garaja göndermeyi başarıyorlar.
üç kill üç bin hasarda Murat şu an. Yavaş yavaş oyununa devam ediyor.
Now that's how you bloody do it.
S T B'ye de güzel bir atış geldi. Bakıyor tekrar açabilir miyim diye S T B'yi ama F B'yi gördü.
Don't jingle them bells.
Güzel bir atış geliyor. Yani bu harita çok E B R'ye uygun olmadığı için olabildiğince hasar odaklı oynamaya çalışmış. Çünkü E B R böyle biraz alan isteyen, özellikle düz alanlarda etkili olan bir tank.
Don't jingle them bells.
Bir üç yüz kırk beşte T yüz on E dörde geliyor. Yalnız Murat başımızı döndürdü. O kadar çok kamera çeviriyor ki gözümüzü ağrıttı.
Nice. Have it, mate.
T yüz on E dörde bir üç yüz seksen daha geliyor. dört bin beş yüz hasara ulaştı.
We might as well be shooting pillows at 'em.
Kar Kramwagen'ın e, paletinde kaldı bu atış. Delmeyi başaramadı.
Atış arıyor Kranvagn'a hala.
Solid blow.
Taretinin yanından bir üç yüz seksen yedi daha geliyor. Oyun on bire on bu arada arkadaşlar.
Call it early retirement.
Ve Kranvagn'ı da garaja göndermeyi başarıyor. dört kill beş bin iki yüz seksen yedi hasarda. Yani şu haritada E B R'li olabilecek en iyi maçlardan biri çıkıyor.
We might as well be shooting pillows at 'em. If this ain't a tickle party, give it to 'em proper.
Kapolasını vurmaya çalışıyor ama bir türlü vuramadı. Ee, Obje iki yüz yetmiş dokuzun.
Give it to 'em proper.
Yine delemiyor. Arkadan bir T altmış iki A yaklaşıyor. Bakalım o orayı darlayabilecek mi? T altmış iki A iki yüz yetmiş dokuzu garaja göndermeyi başardı.
Found ya, you sneaky geezer. Don't jingle them bells.
Arkasına geçiyor rahatlıkla atışını yapıyor.
You sneaky sucker. And good night, nurse.
Akıllı bir şekilde iki yüz elli yediyi de garaja gönderdi. Bu arada S T B basıyor. S T B de garaja gidiyor.
Cheers, geezer.
altı bin üç yüz yirmi altı hasar, altı kill oldu. Rakipte sadece bir F V iki yüz, e, F V yüz seksen üç kaldı arkadaşlar. Onu da çektikleri takdirde zaferi takımlarına getirmiş olacaklar. Bu arada takımın, e, en iyisi Murat oldu. Çünkü hem B B light bir tankla oynamasına rağmen inanılmaz hasar çekti hem de güzel hasar attı.
Moving in to support you.
F V yüz seksen üç geri çekilmiş olabilir bu arada. Bu hattı ortaya çıkmadı. Bu arada F V kendi keplerinden çıktı. Muhtemelen en sağdan dolanmış.
Uzaklarda açmayı başarıyor ve kepi düşürdü. Şimdi de çalların dibinden rahatlıkla çekecek dolumuya bulunca ve bitirmeyi başarıyor. yedi kill, altı bin altı yüz seksen dokuz hasar. Maç içinde görünen yirmi bir bin dört yüz V N sekizlik bir maç çıkmış. Maşallah geliyor, yüksek kalibre ve tapkan madalyaları almış. yedi bin üç yüz kırk üç hasar, e, kör atışları vardı, onlar da girmiş. yedi kill, bin dört yüz elli sekiz baz deneyim almış. yirmi beş atışının hepsi isabetli, yirmi biri doğrudan deliyor. Tebrik ediyorum Murat kardeşimi, eline koluna sağlık. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayalım canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.